Evet değerli arkadaşlar, ÖSYM tarzı bir trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Birim çember ile modellenen bir hava sahasında bir birim 4 kilometreye karşılık gelmektedir. Bu önemli. Bunu not edelim. Konumları verilen A, B uçaklarına göre A uçağının x eksenine olan uzaklığı ile B uçağının y eksenine olan uzaklıkları toplamı kaç kilometredir demiş. Şimdi bu noktalar A ve B noktaları birim çember üzerinde olduğuna göre x kare artı y kare eşittir 1 eşitliğinden faydalanalım. Şimdi kök 5 bölü 3'ün karesi 5 bölü 9 artı a kare ne eşit? 1'e eşit olacak. A kare buradan 4 bölü 9'a. A'yı da birinci bölgede konuşamadım. Birinci bölgede olduğundan 2 bölü 3 seçeceğiz. Pozitif olduğundan dolayı eksi 2 bölü 3 seçemiyoruz. A'yı bulduk. B'yi de benzer şekilde bulalım. B kare artı eksi 2 kök 6 bölü 7'nin karesi nedir? 24 bölü 49'dur. Neye eşit? 1'e. Birim çember üzerinde olduğundan. B kare buradan 25 bölü 49'a eşit. B'miz de buradan 5 bölü 7 olarak bulunur diyecektik ama B değerimiz ikinci, üçüncü bölgede olduğundan x'lerden oluşan B değeri eksi bir değer olmalı. Dolayısıyla biz bunu eksi kök eksi 5 bölü 7 seçeceğiz. Şimdi A'mızı B'mizi bulduk. Şimdi A uçağının x eksenine olan uzaklığı yani aslında A değeridir. Çünkü x eksenine olan uzaklık aslında şuradaki Y değeridir. Yani A değeridir. Bu 2 bölü 3. B uçağının y eksenine olan uzaklığı da aslında yine B değeridir. Yani şuradaki kısmı soruyor. X'lerden oluşan B değerini soruyor. O da 5 bölü 7'dir. Bunların toplamını soruyor bize. 14, 15, 29 bölü ondan sonra 21'dir. Şimdi bizim bulduğumuz bu değer aslında birim kare, birim çember üzerinden bulduğumuz değerdir ama bir birim 4 kilometreye denk geliyorsa biz bu 29 bölü 21'i 4 ile çarparız. Dolayısıyla ne olur? 4 9'un 36, elde var 3. 4 2'nin 8, 116 oldu burası. 116 bölü 21 C seçeneği değerli arkadaşlar. Güzel bir soruydu.